Hepinize merhabalar arkadaşlar. Falkolog kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte haftanın ilk günü bir pazartesi gününden hepinize selamlar, sevgiler diyorum arkadaşlar. Hane dışında yapacağınız bir ufak bir seyahat olabilir. Bir de hane dışında bir sevineceğiniz bir haber alıp ufak bir göz buğulanması, göz hani böyle yaşınız tam akmaz, gözyaşı akması olarak gözüken bir görsel olarak gördüm arkadaşlar. Bir takım yerlerden elinize paralar geçebilir. Ufak ufak paralar size ufak ufak rahatlatacak paralar olarak diyelim. Şimdi neyse halimiz çıksın falımız diyoruz. Kolektif açılımıza bu pazartesi gününün kahve falına bir bakalım arkadaşlar. Güzel bir açılım oldu. Güçlü bir açılım oldu. Bunu da şöyle yorabiliriz. İş anlamında pozitif bir gün olacak. Biraz fazla efor sarf edip kendinizi göstereceğiniz, çabalamaya çalışacağınız bir gün olarak gözüküyor arkadaşlar. Tam da öyle benim dediğim gibi iş olarak, yani iş yerinden hariç başka iş olarak yollara gitmeleriniz, gelmeniz var. Belki bir yurt içi, yurt dışı seyahatleriniz olabilir olarak gözüküyor. İş yerinde daha önce çalışıp da almadığınız paralar varsa bugün itibariyle ya da bu hafta itibariyle almanız, iş yerinden ufak ufak paralar almanız olarak gözüküyor. Arkadaşlar iş yerinizde M harfi kişisi var. Bu M harfi kişisine dikkat edin diyorum arkadaşlar. Biraz saman altından su yürüten bir karakter, bir erkek kişisi olarak gözüküyor arkadaşlar. Kolunda belirgin bir saat olarak gözüküyor. Saati var ama biraz herhalde gösterişli mi ya da böyle kaba bir saat mi? Bir saat görseli olarak da gözüküyor bu M harfinde erkek kişisinde arkadaşlar. Buna da dikkat edin. <clears throat> Şimdi şöyle bir de baktığımızda bazı iş yerinde daralmalar mı olacak? Toplu işten bir 3-4 kişi aynı anda işten çıkıyor olarak görüyorum arkadaşlar. Ya toplu işten çıkarma ya da iş yeri önünde bir küçülmeye dayalı işten çıkarma olabilir ya da artık böyle 3-4 kişi bir araya gelip parada anlaşamayıp ya da haklarda anlaşamayıp işi bırakma olarak da söyleyebilirim arkadaşlar bu görseli ben. Ama evde oturup da iş arayanlar için 2 gün içerisinde bir haberin geleceği görseli de, iş görseli de var arkadaşlar. Bir C harfi kişisinden iş haberi görseli burada görüyorum arkadaşlar. Belki daha önceleri başvuru yaptınız ama uzun zaman geçti, bir cevap alamadınız. Onun şeyi de burada gözüküyor olabilir şu anda arkadaşlar. Ya da ummadığınız bir anda bir iş teklifi ya da bir iş bulma ihtimaliniz olabilir bu iki gün içerisinde bir haber gelecektir size çalışmayanlar için arkadaşlar. Şimdi şöyle de bir de baktığımız zaman elinde bir asası olan bir çocuk görseli var. Şimdi elinde asası olduğu zaman ne oluyor? Ben yönetiyorum oluyor. Mesela bunu neye yorabilirim ben? Bir çocuk annesini babasını yöneten, annesini babasını ağlamasıyla, hareketleriyle kendine köle olarak baktıran bir çocuk görseli görüyoruz. Annesini, babasını, ailesini artık kimle yaşıyorsa parmağında oynayan, her dediğini yaptıran bir çocuk görseli olarak burada karşımızda duruyor arkadaşlar. Bakın asası elinde çocuğun. Çocuk yani anne baba çocuk olmuş, çocuk da anne baba olmuş gibi, hani roller değişmiş aile içerisinde gibi arkadaşlar. Böyle olunca da karı koca arasında bu sebeplerden dolayı sürekli bir tartışma, bir hırgür çıkıyor olarak gözüküyor. Eşlerin birbirine sırt dönmesi olarak gözüküyor arkadaşlar. Bir kendinizi bir sorgulamanız, bu aileyi bir gözden geçirmeniz gerekiyor olarak ben yorumlayabilirim bunu. Kalp kırıklıklarınız var. Bir bayan kişisinden, bir erkek kişisinden kalp kırıklığı olarak söylenen acı sözler olarak burada görüyorum ben arkadaşlar. Kalp kırıklıklarınız var. Şöyle de olabilir. Hani sağ gösterip de sol vurma olayı da olabilir burada. Mesela en yakın kız arkadaşınız sizin erkek arkadaşınızla birlikte olması, yani sevgili olması söz konusu da olabilir. Aynı şekilde erkek arkadaşınız da sizin kız arkadaşınız sevgilisi olması söz konusu da olabilir arkadaşlar. Burada biraz birbirine geçmiş olaylar olarak görüyorum ben burada. İkili ilişkilerde birbirine geçmiş biraz böyle olaylar olarak görüyorum. Biraz böyle absürt, böyle belden aşağı olaylar olarak görüyorum. Yani her şeyi de yorumlayamıyorum o yüzden. Yani bir kesatlık var olarak diyelim. Yani kimin eli kimin cebinde olarak bir ilişki problemi arasında kalmış olarak gözüküyorsunuz. Bu problemin içinden, bu kaosun içinden çıkmaya çalıştıkça içine batıyor olarak gözüküyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ama size bir T harfinde bir kişi, bayan erkek bilmiyorum, T harfinde bir kişinin size şöyle bir el atıp yardım ettiği görselini görüyorum sevgili arkadaşlar. Bir de bir hane olarak görüyorum. İş yerinden bir takım izinlerin alınacağı, ailesinde eşinin ya da annesinin babasının hastalığı için bir takım izinler alıp hastane kapısında bir koşturmalar olarak görüyorum bu pazartesi gününde arkadaşlar. Koşturmalarınız var arkadaşlar. Elinizde kağıtlar. Hastane içerisi diyorum çünkü çok katlı ve çok kalabalık bir yer olarak gözüküyor. Yani hastane kapısında bir koşturmanız olarak görselimiz gözüküyor arkadaşlar. Bir fırsat bulup da bir yerde bir çay için, hani çay içeyim diye böyle bir arayış içinde olacağınız görselde gözüküyor. O kadar çok koşturuyorsunuz ki bir bardak çaya pazartesi günü hasret kalıyor olarak gözüküyorsunuz sevgili arkadaşlar. Şimdi evde oturan bayanlar için de diyorum. Evde oturan bayanlarda diz ve bel ağrısı görseli görüyorum. Aynı şekilde göz ya da göze bağlı baş ağrısı problemi olarak da görüyorum arkadaşlar. Sağlık olarak evde oturan bayanların her böyle dışarıda halletmesi gereken işler varken bir takım üşengeçlik mi ya da böyle aniden olan bazı olaylardan dışarı çıkmama kararı alma diyelim biz ona, ya da aniden gelen bir misafir ya da bir fikir değişikliği diyelim. Hani dışarıdaki işlerini halledememe, yetişememe, yetememe durumu söz konusu olarak gözüküyor arkadaşlar. Hanenize girip çıkanlar var. Haneniz kalabalıklaştıkça o kalabalık gittikten sonra evinizde tartışmaların olduğu bir görsel olarak görüyorum burada arkadaşlar. Şöyle hemen fincanımıza bakıyoruz. Bazı kişilere biraz dilinizi gösterdiğinizi, biraz sivri dilli olmaya çalıştığınızı görüyorum burada arkadaşlar. Ama hanenizde nazar da var olarak görüyorum. Biraz maneviyatınızı yükseltmeniz sizin aileniz için iyi olacaktır. Şimdi şöyle de bir baktığımız zaman işte içimizde sıkıntılar var. Sıkıntıları atacağız ama F ve N harfi kişisinden de üzerinize gelen sıkıntılar olarak gözüküyor. F ve N harfi kişisinden size aktarılan sıkıntılar olarak da gözüküyor arkadaşlar. Bakın elinizde evrak aynı şekilde tabağınızda da çıkıyor. Bir elinizde bir kağıtlar var. Bunlar için siz koşturmanız gerekiyor arkadaşlar. Belki bazı sonuçların, bazı şeylerin sonuca varması için bir koşturma, belki bir mahkeme için koşturma olabilir ama çok kalabalık yerlere girip sıralar bekliyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu hastane olarak görüyorum. Belki bir adliye koşturması ya da bir tapu, başka bir şey koşturması olarak olabilir ama ben hastane diyorum. Tabii bu kişiye özel bir fal değil. Siz bunu neye yorumlarsınız, neye kabul edersiniz arkadaşlar?
Haneniz güzel, aydınlık, ferah, gidip gelmelerinizin çok olduğu, bazı misafirlerin sizde kalıcı olarak geldiği bir takım görselleri burada görüyorum arkadaşlar. A harfi kişisinden evdeki bayanın, yani ev hanımının A harfi kişisinden, kendi akrabalarından bir takım destekler alıp destekleneceği, illa maddi değil arkadaşlar, manevi, işte yemeği içmeye yardım edici A harfi kişisinden destekleneceği görseli de görüyoruz burada arkadaşlar. Bu pazartesi günü kahve falı yorumum bu şekildeydi. Her şey gönlünüzce olsun. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Bay bay.